Merhaba ben oğulcan. Bugün W W E iki K yirmi iki kariyere devam ediyor olacağız. Bir mesajlara bakayım dedim. Mandy Rose bize bir şeyler yazmış. Müdür toplantısında biraz kendimi kaptırmış olabilirim. Zararsız bir bahiste. Hatta biraz para da koydum. Spec Challenge'da Raw'da W W E United States kemerini savunacaksın diyor. Altılı bir maçta. E tamam, bana gerçekten çok güveniyorsun ya da gerçek bir kumar sorunum var ortada. Yani kumar bağımlısınız. Bunu fazla açmayalım, tamam mı? Amacımı kanıtlamaya istekli olduğun için teşekkürler. Altılı bir maça gideceğiz. Bu maç çok sıkıntı abi. Bitmesi çok uzun sürebilir bunun. Joe bizi yakaladı lan. Ben Joe'ya gidiyorum. Joe bana çaktı şey. Oyunun sesi biraz fazla yüksekti. O yüzden kıstım sesi. Böyle tekmeyi geçireyim derken Joe'dan bir reverse. Bir de headbutt geliyor. Burada bir reverse yaparız aga. Burada buralarda yapmaya alışığız. Bak direkt direkt geliyor yani. Direkt hiç şansımız yok. Ricochet bize daldı. Ya aga Joe yine gelip bize dalıyor. A J Styles almadı gidip. Oğlum Ricochet ile Joe şu an bana çalışıyor bu arada. Baksana. Canım bitti zaten aga, canım gitti yani. Bir o dalıyor bir bu ona, ben kime <laughs> kime dalacağım oğlum ben, ne oluyor? Lan ne oluyor? Neyse ben Ricochet'i alıyorum. Alamıyorum. Tamam şimdi alıyorum. Oğlum baksana. Bir Joe dalıyor, bir Ricochet dalıyor. Aralarına beni paspas ettiler. Bir şey de gelmez zaten buralarda, hiçbir zaman gelmiyor yani. Yine gelmedi ve stunlandık. İki saat böyle dayak yemeyi izleyeceğiz. Joe'nun signature da var. Signature'ını yemişiz zaten. Finisher da gelecek şimdi. Lan beni de köşeye. Aa. Oğlum burada bir şey olmasın. Finisher yapacağım deme. İyi yapmadı. İyi güzel. Tamam, finisher'a gidecek bir de Joe. Oğlum hiçbir şey yapamıyorum ben şu an bu arada. Benden bir uğur. Böyle bir tekme. Baksana Joe'nun canına. Oğlum bir daha da buna kalkışanı var ya. Benden tekrar bir uğur. Bir de diz. Buradan bir signature yapacaktım ama tabii oyun ona izin verir mi? Vermez. Joe'ya dalacaktım. Dalamadım. Ricochet daldı. Dur ikili finisher yapmayı deneyeceğim aga ben köşede. Bir dur elleme bana. Ya A J'ye niye dalıyorsun abi ya? Anlamıyorum niye A J'ye dalıyor aga? Ha, A J Styles da geldi. Dur ona da yapabilirsem yapacağım ama. Oğlum bir Joe durmuyor ya. Baksana ikisi de bana dalıyor bir de. A J de bana dalıyor. Lan ben orayı demedim ki. Neyse gitsin bari bu da. Böyle bir drop kick A J Styles'a. Ben bir signature'a gidemiyorum abi. Hop şöyle bir uğuruz. Birisinin daha içeri gelmesi lazım ama gelmiyor. Ben A J Styles'a finisher çekmek istemiyorum. Köşeye gönderecektim, gönderemedim ya. Oğlum gitmedi bu. <laughs> Lan Titus gitmedi ki. Ya oğlum. Yok çok zor abi, çok zor. Hiçbir şey görmüyorum zaten ben şu an yani. Benden bir uğur. Yanlışlıkla Joe'ya daldım. Ricochet de geldi bana daldı.
Benden bir reverse. Böyle de bir Spanish Fly. Köşeye göndereceğim. Aha. Titus'u da gönder. Hop, şöyle bir şey yaptık ama neyse dur. Umarım Ricochet kalkmaz oradan, kalkacak ama. Ha. Aha, finisher'a gidiyorum. İşte bundan bahsediyordum. Neydi? F beş mıydı lan buradaki finisher?
Absolutely not.
Olabilir bu arada. Her şey olabilir. Hop. Boom. F beşmiş. İkisi de aynı hasarı yedi mi lan? Aha. Say hakem say. Aha. Bitti lan. <laughs> İyi, çok iyi abi. Çok iyi. Ben dedim A J Styles karışır da karışmadı. Karışamadı. Ve tekrardan United States şampiyonu biz oluyoruz. Ya buralar hep aynı. İşte diyor Seth Rollins kemerini istiyor. Bana yardımcı olabilir misin? Yani bir kemer maçı yapabilir misin? Tamam diyor. Bundan dolayı da sana işte maç türünü seçme hakkını veriyorum. Bir Falls Count Anywhere yaptık. Yani her yerde pin olabiliyoruz. Şu an Seth Rollins'e maça gidiyoruz. Seth Rollins'i harcayalım ya. Lan. Neyse bunu rahatlıkla ben... Oğlum nasıl ya? Ben çıkmıştım ondan. Neyse böyle bir diz. Yani maçta D Q da yok. Hop. Şöyle indiriyoruz aşağı. Tekmemizi de geçiriyoruz klasik. Lan biz dışarıda devam edelim aga. İyi. Rules de bunu. Dışarıda fırlatıyoruz. Böyle uçuyoruz da Seth Rollins'in üstüne. Stunlanmasına çok az kaldı. Herhalde bu hareketten sonra bir stun yer Seth Rollins yemedi.
Oh, stomping away.
Klasik oyun. Neyse. Böyle bir uçalım. Böyle de Senton geldi. Burayı bir dağıtalım bir. Şurayı bir açalım bir. Ensesinden tutalım Seth Rollins'i. Buraya götürüyoruz. Lan ne yapıyorum ben? Lan ya çok yanlış yaptım bu arada. Burada da bir reverse yedik. Çok yanlış. Benim onun spiker masasını çıkartmam lazımdı. Çıkartmadım. Neden öyle çıktım direkt bilmiyorum. Ensesinden tutuyoruz tekrardan. Hadi. Bak niye bekledi yani?
Has him.
Benden bir reverse. Şöyle bir low blow'umsunu. Tekrar ensesinden tutup fırlatıyoruz. E niye olmuyor? Çıkarsana şunu. Şşş. Ve çıkartması lazım ama çıkartmıyor. Niye öyle oldu?
Pulls the trigger.
Oğlum çok sıkıntıya gidiyor maç ya. Bir şey deneyeceğiz diye iki saat uğraşıyoruz şu an.
Bit slippery for them.
Hop bir D D T. Herhalde maç türünden dolayı büyük ihtimalle bir de suplex'i geçiriyoruz. Maç türünde diskalifiye yok ama diskalifiye yok yani.
Of course, kendo sticks are always on the event of
Aynen öyle. O yüzden çıkarabilmem lazım.
dodges and then
Lan neyi bekliyorsun ha? Hadi oğlum hadi hadi hadi. <laughs> Ya oğlum bu iş şaka gibi ya.
elbows to the midsection.
Hop. Benden bir reverse. Ondan da bir reverse.
Bir de benim merdivenleri fırlattı.
Kick gets caught.
İyi lan. Signature'ını yapıyor zannettim ama signature'ını yapmıyormuş. Buradan bir dışarı fırlatalım lan. Oradan değil ama. Oğlum öyle bir fırlatıyor ki. Heh. Şuradan fırlatacağım, bir fırlatamadım. Şimdi gider büyük ihtimalle. Heh, gitti, güzel. Şöyle bir gidiyoruz bakalım. Hadi lan, neyi bekliyorsun? Kafasına geçirdik. Kaldıramıyorum şu an. Bir gönderelim bu ta- Oğlum hadi sene niye? Şu an Seth Rollins'e karşı bayağı üstünüz de. Evet, buralarda reverse gelmiyor. Şimdi geldi. Bir tane D D T, bir tane. Oğlum tutmuyor benimki bak. Bazen tutmuyor ve yine reverse geldi. Herhangi bir reverse yok yine. Tekmeyi tekrar geçirdim. Kaldırmıyor aga. Ve bir fırlat. Oğlum niye duruyorsun ya? Herhalde yok burada cidden bir şey. Bak bunlar reverse yedi artık. Oğlum signature da gitti. Bir şeyler oldu orada. Fırlatıyorum. Masanın içine girdi. Böyle tutuyoruz ensesinden. Burada bir finisher gelsin. Geliyor mu? Geliyor gibi. Bir powerbomb gelecek. Bir pine gidelim bakalım. Gidiyorum. Bence gider burada pine. Çünkü bayağı vurduk. Oo, son anda. Lan bu masa niye gitti? Bunu yüzde yüz reverse diyecek bak.
Be impressed. Throwing
Ha, biz bu oyunun kitabını yazdık. <laughs> Oğlum şunu niye almıyor? Bozduk ya bence.
This is just brute power.
Bir tane de suplex. Bayağı motor ettik Seth Rollins'i. Burada bir reverse gelmez umarım. Hı. Şuranın üstünü de bir fırlatalım powerbomb ile. Yani burası bu kadar sınırlı. Tekrar bir reverse. Bir signature'a gideceğim. Hammerlock D D T geliyor. Hop boom. Ben stun'la bir de finisher'a gitsem. Finisher'ın burada neydi? Ulan tekrar mı burada Hammerlock D D T? Last shot yapmamışız burada. Neyse böyle bitiyor mu? Oğlum maç bitmedi. Neyse o zaman ringe gönderelim bir.
Opportunity.
Böyle fırlatıyorum.
Left in
Bir dakika burası. Lan burası da varmış. Aynen bu taraf da var. Bak ya. Oğlum gitsene şuraya. Heh. Ha, burada normal herhalde yumruklar geliyor artık. Aynen. Burası aynı Hell in a Cell'in işi gibi.
another reversal.
Bir ben ona vuracağım. Bak vurmuyor mesela.
Oh, stiff uppercut. The champ not at this point
Tekrar ben ona vuruyorum. Hızlı koşamıyoruz burada bu arada. Burada bu arada.
much worse for him, Cole.
Reverse. Seth Rollins'ten.
There than he should have to handle.
Benden tekrar bir reverse. Bak ya. Oğlum bir gö götüreyim orayı seni ya. Yürü git lan. Ensesine bir kafa. Tekrar ensesine bir kafa. Tekrar gelmedi. Bu defa o beni o tarafa gönderiyor. Ya aga. Bir ileri iki geri anasını satayım, bir git. Yok aga götüremiyorum. Bir git oğlum şuraya ya. Ensesini ensesini. Lan nereye kadar gideceğiz biz? Tekrar fırlatıyorum. Lan burada bir şey yokmuş.
Bir daha deneyim dedim ne yani, orada bir şey yok ki. Aga stunlandık.
Initial reversal.
Baya kötü oldu. Şöyle fırlatayım bakın, böyle büyük ihtimal içeri gider, gitmedi. Lan bir reverse deme, bir reverse deme. Mesela burada reverse gelmeyecek, yine o tarafa gideceğiz değil mi? O komik. <laughs> Oğlum dur artık. Lan bir şey de gelmiyor. Stunlandık. Mükemmel. Oğlum niye reverse gelmiyor? İki saattir reverse gelmiyor abi. Reverse gelmiyor. Bug'a girdi. Hakeme baksana. Oğlum bir git artık şuradan, bir çıkalım ya. Burası ne Allah'ın belası bir yermiş oğlum. Ne sıkıntı bir yermiş ya. Reverse deme artık, git şuradan. Heh. Ben artık bu işi bitirmeye gidiyorum abi. Ulan yanlışlıkla merdivene vurduk. Evet, bug'a girdim, mükemmel. Neyse gir içeri abi artık. Böyle bir finisher'a gideceğim ve artık bitirmek istiyorum bu işi. Bence artık bitti aga. iki yüz yıl dışarıda gezdik. Üçüncü finisher'ım bu. Bitti. Oğlum locations'lara da gidemiyorum. Yani yerlere de bakamıyorum. Selam dostum. Sana özel bir kulübe giriş hakkı kazandığını bildirmek istedim. Attitude Era'da sahip olduğunuz kulüp değildir umarım. Hayır, çok daha iyi. Artık W W E'de John Cena, The Rock ve Stone Cold Steve Austin ile aynı kademede en iyi süperstarsın ve bu statü belirli ayrıcalıklar sağlar. Şirket jetine erişimin mi olacak? Pek değil. Demek istediğim, istediğin markada istediğin zaman ortaya çıkma hakkını kazandın. Şirket jeti bunu yapmayı kolaylaştıracaktı. Sadece söylüyorum. Kartlarını doğru oynarsan yakında kendi jetine sahip olacaksın. Yani bir hamle yapmak ister misin yoksa olduğun yerde mi kalacaksın? Tek uyarım var. Kulüpteki herhangi birinin marka değiştirirse hala ünvanlarını boşa çıkarması gerektiğidir. Teklif için minnettarım ama şu anda olduğum yerde mutluyum, anladım. Pekala, gitmem gereken bir toplantı var. Gece yarısı mı? Evet. Yani ve yani işte yine sor dedi. Raw'dan başka bir yere gitmek istiyor musun? SmackDown, N X T falan. Ben de hayır dedim. Niye gideyim aga? Yine aynı mesajlar işte. Ben dövüşen bir şampiyon olmak istiyordum diyordun. Yani biz maç istiyor. Verelim mi vermeyelim mi? Diyoruz ki ilk önce beni bir kemersiz bir maçta yen de sonra sana o şansı veririm. Otis'le maça gidiyoruz. Yine bir Otis'i yenelim. Bir de D D T'yi geçirelim. Otis'e bilmiyorum, bu maçı kısa geçebilirim. Sonuçta önemli maç değil. Yani Otis beni nasıl yenebilir? Bunu dedim ya. Kesin yener anasını. Acaba bunu burada fırlatsam ring kırılır mı? Deneyeceğiz bakalım. İyi, kırılmadı, iyi, güzel. Ne bileyim hani Giant şeyinde geçiyordur belki diye. Swanton Bomb. Otis kalktı. Benden bir reverse. Bir de D D T. Buraya çıkacaktım da. Geldi direkt Otis ama Otis'i de aşağı fırlatıyoruz. Swanton oğlum bu niye hepsini reverse'ledi bunların? Bir diz. Oo, Otis'e bak sen ya. Tekmeyi geçirdim. Bir de drop kick. İpleri çıktı. Oğlum bir dur artık ya. Hadi kalk hadi. Böyle var, Rana var. Buradan bir body splash yapalım bari. Yaptık, iyi, güzel. Finisher'ım geldi. Böyle bir tutuyorum Otis'i, götürüyorum. Götürebilirsem finisher'a gideceğim. Finisher'ı değiştirdim ama burada hala signature'ım yok aga, buradaki signature'lar bence bug'a girmiş. Eminim yani. Burada bir signature bug'ı var. Bir D D T'ye gidiyoruz. Stunlanmadığı için finisher'a gitmeyeceğim. Belli yani, direkt ilk hareketi reverse C G.
Hop, D D T tekrardan kafasını kanattık Otis'in. Umarım reverse'lemez diyoruz ve yapıyoruz finisher'ı. İyi reverse'lemedi. Tamam, bence Otis gider ya. Ama ne zaman görülmüş ki ilk finisher'a gitmişler. Bak direkt bunu reverse'leyecek, ha reverse'lemedi. Ama bunu reverse'ledi.
That was the home run shot that got
Benden bir reverse. Bir tekme derken onu da reverse'ledi. Benden tekrar bir tekme.
from Otis avoided.
Onu da karşılık veriyor.
Not gonna
Herhangi bir reverse yok. Signature'a gidiyor. Oradan yapabilir mi lan bana? Finisher'ı değilmiş bu arada. Böyle bir submission'a gideceğim. Kolunda bir şey olmadığı için belki. Ben aga böyle gideceğini düşünmüyorum ya. Ve kurtulamadım da lan. Çekemedim. İptal edemedim yani. Lan orada reverse mi gelir ya? Benden bir reverse signature yapacaktı. Bir de neckbreaker. Neyse dur bir signature'a gidelim de stunlanır yüzde yüz. Gidemedik. Aa, reverse demişim. Tamam neyse bir Last shot'a gidelim gidebiliyorsak. Bence gittik ya. Bunu reverse'leyeceğini zannetmiyorum. Reverse alsa cidden cıvkı çıkmış. İyi güzel tamam. Maç böylece bitiyor. Last shot ile. Ve Otis de o hakkı kazanamıyor. Kemer maçına çıkma hakkını. Benimle bir fikrin hakkında konuşmak istediğini duydum. Yani nedir o? W C W'nun büyük hayranıydım ama E C W'nun aksine hiçbir zaman büyük bir son gösterisi olmadı. Bu yüzden çok geç olmadan yeniden bir araya gelme şovunun güzel olacağını düşündüm. Yani anlayabiliyorum ama sanırım gemi çoktan gitti. Yıllar önce olduğu gibi. Bunu düşündüm ve yakında olursa yine de işe yarayacağını düşünüyorum. Bunun için tüm ayak işlerini yapmak istiyorsan bunun için devam et. Eğer bir şekilde her şeyi ayarlayabilirsen o zaman W C W soru işareti kıyafetlerini emekliliğinden çıkarırım. Yani W C W'da soru işareti kıyafeti var. Şu anda öyle de. Anlaştık mı? Evet anlaştık. One Night Nitro'ya hazır ol. Anca gördüğümde inanırım. İyi şanslar. W C W şovuna gideceğiz. O dekorasyonlarda bir şova gideceğiz büyük ihtimalle. Gidip bir Mandy Rose'la konuşacağız. Benim mesajlarımı aldın mı?
I did. End the voicemail.
Evet aldım. Sesli mesajlar ve D M'ler. Neredeyse el yazısıyla yazılmış bir mektubun postada görünmesini bekliyordum.
I would help greenlight the W C W re-
Eğer bu W C W birleşme şovuna yeşil ışık yakacaksa o zaman yapardım.
Look, I heard you already have Rey Mysterio on.
Bak Rey Mysterio'nun zaten olduğunu duydum. E, tabii ki hala yapabilir. Peki artık gerçekten aktif olmayan diğer eski W C W güreşçileri?
What if I bring in another former W C W?
Tamam peki ya başka bir W C W yıldızını getirirsem ve bunun işe yarayabileceğini sana kanıtlamak için Raw'da onlarla bir maç yaparsam?
Okay, fine. I'll be watching.
Peki izliyor olacağım ama o zaman etkilenmezsem artık mesaj, D M veya mektup yok. Anlaştık mı? Söz veriyorum. Hayal kırıklığına uğramayacaksın. Ben herhalde Rey Mysterio ve bir başkasıyla maç yapmaya gidiyoruz. Başka bir eski güreşçiyle. Lan o kişi X-Pac'miş ya, ne alaka? X-Pac ne ama X-Pac'miş. Söyleyemedim yine. Yani o da bak spiker de inanamamış.
I wouldn't want a piece of him.
Böyle bir hareket yapayım derken X-Pac'ten bir D D T geliyor. Benden bir reverse. İndiriyoruz X-Pac'i aşağı. Başka iplere gönderdim ama Yani bir şeyler oldu yine de. Böyle bir iplerden bir stunner geliyor mu? Yok, drop kick'ti değil mi buradaki?
Yeah, X-Pac needs to
Ne yapıyorum? Ben döndürüyoruz son anda. Bir drop kick, onu da yemiyor aga. Herif hiçbir şey yemiyor ki. Şuradaki signature'ımı yine değiştirmeyi unuttum aga. Çünkü oradan, oradan da signature olmuyor. Böyle bir suplex'e gidelim bari. Onu unutuyorum oğlum ben ya. Hiçbir signature olmuyor ki. Kafasını kanattık yine ve bir de D D T. Signature'ım da gitti durduk yere. Üst tipe çıkaralım. Buradan bir hareket yapabiliyorsak. Burada reverse yiyebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Ama bir reverse gelmedi. İyi, güzel. Yine de gidiyoruz. Ama pin olacağını zannetmiyorum şurada. iki. Keşke gitmeseydim aga ya. Stunlanmasına az kalmıştı. Koluna da çalışıyoruz. Mesela ben hareket yapıyordum. Comeback mi yapıyordu lan o? Enziguri gelecek. Gelmedi. Lan benim hareket de öyle ya.
To get back in this.
Böyle bir garip bir şeyler oldu. Abi kalk. Sen hareket yemedin ki oğlum. Phenomenal Forearm'a gideceğim. Artık yaklaşırsa. Ne sik gibi durdu iki saat ileride amına koyayım ya. Tutulduk bundan da yine yedik yediğimiz hasarı. Artık bir şey yap, bir tokat. Bir de Swanton. Finisher'ım geldi ama Reverse çok belli. Oğlum hadi. Son böyle şeyinde biliyor musun? Signature'a gidiyorum tekrardan. Stunlanır umarım. İyi, güzel stunlandı. Böyle finisher'a da gidebilirim. Kalksana oğlum şuraya ha. Finisher'a gidiyorum. Bakalım. Pin olacak mı? Canı da sıfırlandı. Belki gider. Ama ilk pin'e, yani ilk finisher'a gidiyormuş. Gidiyormuş. İyi, uzamadı. Güzel uzamadı. Benim için iyi. Peki ne düşünüyorsun? One Night Nitro'yu gerçeğe dönüştürebilir miyiz? Hala endişelerim var ama gördüklerime dayanarak bir şans vermeye hazırım. Evet. O büyük çocukların oynadığı yerdir. Sakinleştiğinde diğer eski W C W yıldızlarına ulaşmayı başla ve önümüzdeki hafta Raw'da büyük bir duyuru için kimi toplayabileceğini görelim. Anladım. Teşekkürler. Bana teşekkür etme, sadece bu işi yap. Ne yapmaya gideceğiz? Pek bir fikrim yok. Devam et diyelim bakalım. Vallahi Kevin Nash var, X-Pac var, Reymysterio var, Booker T var.
All week long, you've heard about a huge announcement I've been making tonight, and now the time has finally come.
Anca böyle bir şey olurdu zaten.
You might be able to guess what it is based on the men who are gathered in this ring and those giant steel letters.
Büyük bir anons yapacağımı söylemiştim yani, bir duyuru. Ve geldi o artık.
But let's make it official. In the very near future, there's gonna be a special one-night tribute show to the men and women of World Championship Wrestling.
Çok yakında bir gecelik bir şov olacak. W C W'nun W C W One Night Nitro olacak yani şovun adı da.
And it's going to be called W C W One Night Nitro. That's right. Raw is now where the big boys play.
I just want to say it's truly an honor to be a part of helping put all this together.
Yani bu bir onurdur.
And I can't wait to pay tribute to the legends in this ring and many more who influenced my career.
Bu işi beraber yapmamız. Ringdeki efsanelerle birlikte.
Now, with that being said, I'd like to...
Ve A J Styles geliyor, ne alakaysa.
W C W. Whatever it is, it must be urgent.
Evet abi, A J Styles ne alaka onu ben anlamadım.
Sorry to crash the big party, but I just want to say I'd love to be a part of this reunion show too.
Yani büyük partinizi bozduğum için özür dilerim ama.
Apparently you forgot I spent a few months in W C W before it went out of business.
No slight intended. I was actually planning on reaching out to you. Just wanted to make sure we save room on the card for some of the more well-known W C W stars.
Well known, huh?
I, I mean well-known in W C W, not in general. Like you said, you were only there for a few months. But I'm sure we can work this out. Let's talk more later, all right?
Yeah, sounds good. I'll let you get back to it.
Yani anlamadım ne oldu şu an.
As you can see, this show is so big that everyone wants to be a part of it.
Tam anlamadım cümleleri.
Now stay tuned to the W C W hotline.
Yani herkes bu işin bir parçası olmak istiyor falan diyor.
Just kidding. Stay tuned to social media for more information on W C W One Night Nitro!
Garip bir iş olacak ha, garip bir şeyler yapacağız. A J Styles arkamızdan dalıyor sandalyeyle.
Styles with the chair shot.
Bir de merdiveni fırlatıyor.
He's not waiting to talk about this later.
Klasik.
A J Styles clearly felt disrespected tonight, and now he's taking it out on all the W C W legends.
Fırlatıyor. Fırlatıyor. Klasik şey. Herkesi doluyor lan. Bu kırtiyi. Kevin Nash'e de dalacak anlaşılan. Rey Mysterio geliyor.
Kevin Nash can't stop A J either.
Bir sakat bacağına daldı Kevin Nash'in ama Rey Mysterio.
Mysterio off the top.
A J Styles herkesi harcadı lan.
Dumps Rey to the outside.
Uy.
Okay, maybe this will be a fair fight.
Biz geliyoruz ama bize de bir sandalye darbesi tekrardan gelecek.
Guess not.
Girdi. Styles Clash gelecek.
A J setting up for the Styles Clash.
Aynen öyle. Bu ne oğlum? Herkesin tarumar etti lan A J Styles.
Down onto the steel chair. This was supposed to be a moment to celebrate the legends of W C W, but A J Styles did everything in his... This seems to be about more than just being excluded from the event.
Buraya da bir tekme vuruyor. Evet.
And
Yani yıkamadı ama işte biraz yamulttu.
to close out an all-around shameful night for
Böyle bir hikaye olacağını bilmiyordum ya ben. A J Styles tarafından birkaç saldırı nedeniyle W C W efsaneleri hafiften yaralandı. Sonuç olarak Mandy Rose W C W One Night Nitro etkinliğini iptal etme kararı aldı. W C W efsanelerini onurlandıran özel bir geceyi mahvettin ama şimdi seni yok ederek onları onurlandıracağım. Ringde benimle yüzleş. Birebir sinsi saldırılara gerek yok. Oo, küçük süper hayran. Eski şovunu mahvettiğim için üzgünüm. Bir sonraki Raw'da sana bir cevabım olacak.
All week long, I've been getting messages on social media.
Evet. Hep sosyal medyada why A J, yani neden A J?
Why, A J? Why did you W C W legends? Why'd you ruin One Night Nitro?
Well, here's the answer. At first, I was slightly offended I wasn't considered for the show.
Neden işte onlara saldırdın A J?
Like I said, I was an actual wrestler there, unlike the superfan wannabe putting it all together, who never stepped foot in a W C W ring. More on him in a second. But then the more I thought about it, I didn't want to be a part of bringing back and honoring the egotistical, greedy dinosaurs who sleptwalked through their matches just to collect a fat paycheck, putting the company out of business and nearly killing my career before it ever got started.
Yani işte dinozorlarla bir şey yapmak istemedim falan diyor herhalde.
In fact, it was so bad down there, when they first offered me a contract, I turned it down and took a job delivering water because it paid more.
Kariyerimi mahvetmek istemedim.
Because all these so-called legends were flying around in private jets with their guaranteed contracts, wrestling four times a year, and there was no money left to pay guys who actually wanted to be there.
Hepsi özel jetlerle geliyor falan. Onlar bir kez güreşiyor senede falan ama ben hep buradayım falan gibi bir şeyleri getirmeye çalışıyor anlaşılan.
Ultimately, I ended up going to W C W for three months, and it was way worse than I thought it would be. Every decision from the top guys was made to hold back the younger, more talented wrestlers like me, work my butt off to make it to where I am today. But I'm the exception. Most of the younger W C W guys from that era, like my old tag team partner, they never made it. So that's how I remember W C W. Not as this company that beat W W E for a short time, or part of this overglorified golden era of wrestling, but a sinking ship that almost took down A J Styles with it. So that's why I did what I did. I shut down the embarrassing tribute show before it ever happened, and I do it. So let's circle back to the guy who started all this. Man, when all that with W C W went down, you had no idea what really happened, but it's so-called legends you put on a pedestal. You're supposedly a W W E superstar now, so act like it. This isn't your time to play fantasy W C W. It's embarrassing.
Burada fantezi yapmanızın sırası değil yani.
So you want to talk about destroying me for what I did? Remember, W C W already tried that, and they failed. So I'm gonna do a favor for every man and woman in that locker room who has any actual respect for what we do and destroy you.
Ben beni yenmeyi düşünüyorum ama W C W'larla denedi ama yapamadı.
Challenge accepted.
Teklifin kabul edildi. Maça çıkacağız A J Styles ile. A J Styles'a hasar vurduyor. Anlaşılan bir başka şeyler, sahneler göreceğiz. Ulan onu yapacağını hiç tahmin etmedim nedense. Oğlum ben biraz fazla hasar yememiş miyim?
And set him up already.
Bu can ne abi? Benim canımız direkt indi oğlum. Yere de çıkıyor A J.
Middle rope.
Bunu da reverse yemedim.
Carry that one.
Bir D D T. Yani bayağı hasar yedik ya.
D D T connects.
Ya oğlum.
Misses the mark.
Oğlum breaker yapsana.
Got the leg.
Kaç kez tıklayacağım aga ben saldırı tuşuna? Ya kanka Rhoads'un geldiği yere baksana bir. Şu an yaptık. Olacak şey mi bu ya? Bir diz yok aga, olmuyor. Hiç beklemediğim şeyler oluyor. Aşırı beklemediğim şeyler oluyor. Signature'ını yapacaktı ki benden bir Rhodes. Yanlışlıkla yaptık yine.
Set up in the corner of the ring.
Bir tane dirsek.
Did you see that?
Bir de arda arda tekmeler.
Oh, he's got him in deep, deep trouble here.
Leg drop da gelecek.
Look out.
Benim de signature'ım var. Onu biliyorum ama biraz hasar vuralım istiyorum. Böyle bir signature'a gidiyorum.
Section into the hammerlock.
Hammerlock D D T gelecek.
I think we know what comes next.
Böyle yaptık. Aha, stunlanmasına çok az kaldı. İyi güzel stunlandı. Şimdi baya baya vuracağım. Bir dizi gelecek. Şu hasarı tamamlamamız lazım.
Both wrists captured. Of his win now.
Böyle Swanton.
Swanton A J's gotta find a window.
Çabuk çabuk lan bir tane daha yap. Tamam neyse bunu da yaptık.
Look at this.
Kafasına arda arda tekmeler. Çok az kaldı. Tamam bu oldu. Ve diyor ki bir grapple yap. Bundan sonra da ara sahneye girecek zaten. Bir powerbomb'a mı gideceğiz? Yok. Styles Clash'e gitmeye çalışıyoruz ve Finn Balor geliyor.
What's he doing here?
Oğlum iki K on dokuzda da bunlar takımdı. Burada da takım.
Partner.
He's certainly got everyone's attention.
Niye hep aynı şey yapıyorlar ve sırtımıza bir sandalye darbesi yiyeceğiz.
A J Styles has
Neither does his opponent. It's Kevin Nash.
Aa, Kevin Nash geldi.
Nash and Styles took out the W C W legends a few weeks This is his chance for payback.
What? Oha lan, Kevin Nash'in kolu ne öyle ya? Aa, Kevin Nash bana vurdu. Ne alaka oğlum? Kevin Nash niye bana vuruyor abi? Bir de Styles Clash gelecek.
He's gonna do it.
Ve de pin olacağız yani zaten.
He hits this and
Bundan sonra ne olabilir ki abi? Niye Kevin Nash bize ihanet etti abi, ne oluyor?
and it's all over for Finn Balor.
Her şey bitti.
Unbelievable.
Three.
I'm not sure if Balor and Styles even know.
Ne alaka abi, ne alaka?
There's your answer. It looks like we've just witnessed the birth of some kind of new N W O slash club type alliance.
Onlar da gidip C C C C yapıyorlar.
This is bad news for W W E.
Oh, I agree. Nothing good can come from this.
Çok garip olaylar, çok garip. Kevin Nash açıklama yapmış. A J Styles tarafından yapılan saldırı bir uyandırma çağrısıydı. Sonra ona ulaştım ve havayı temizledim. A J'in W C W'nun düşüşü hakkında bahsettiği bazı şeyleri telafi etmek istedim. Artı A J'in yaptığı tam olarak N W'nun yapacağı şeydir. Finn Balor, yeni yabancılar ve meşaleyi onlara veriyorum. Bu adam bu işten anlıyor. Gerçek bir efsane ve de yardımın için teşekkürler. Big Kev, hoş geldin ama buna gerçekten ihtiyacın olduğunu düşünme. Beyler, sadece bir şey söyleyebilir miyim? Yeni yabancılar. Kevin Nash'le Scott Hall'ın tag team'inin adı Outsiders'tı. Yeni Outsiders mı geliyor falan diyor Finn Balor. Hepiniz bunun bedelini ödeyeceksiniz. Hepiniz. Oh hayır. Kevin Nash ağlama ifadesi atmış yani. Ağlamalı gülücük. O zaman W C W arkadaşlarından Birinin hala tekme atıp atmadığını görürüz. Ve yeni yabancılar memnuniyetle karşılayacaktır. Bunu şahsen görmeliyim. Ve bu bölümlük bu kadardı. Umarım buraya kadar izlemişsinizdir. W W E iki K yirmi ikiyi oynatma sesini üstten bulabilirsiniz. Videoyu beğenip abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.